Evet çocuklar, şimdi şunu bilin ki hayatımıza giren her şeyin bir amacı vardır. Yani bir amaç neticesinde de hayatımızdadır yani. Öyle diyor yani burada.
Ay kızım çok ilginç değil mi ya? Ahmet Hoca bugüne kadar hiç kitaptan bakarak ders anlatmamıştı yani.
Yani ne olmuş ki kitaba baktıysa? Sen önce şu kitabın kapağını bir kere çevir, ondan sonra hocamı eleştir.
Mesela çocuklar stadyum örnek, büyük yapıtlar, tarihe bakarsak saraylar mesela Topkapı Sarayı falan. Değil mi? Bunların hiçbiri amaçsız şeyler değildir yani. Amaçsız yapıtlar değildir yani.
İşte oğlum, hoca stat demişken nerede kaldı lan bu nöbetçi öğrenci? Maçı kaçıracağız.
Gelir, niye telaş ediyorsun ya? Bekle, gelecek birazdan.
Bak ben sana ne diyeceğim? Biz bu işi Ahmet Hoca'nın dersinde yapmayacaktık. Keşke Banu Hoca'nın dersinde yapsaydık. Baksana adamın gözler fıldır fıldır.
Ha, oldu. O zaman maça geç kalırdık. Düşünemiyorsun değil mi bunları? Ayarladım diyorum. Bana bir güven, gelecek şimdi çocuk.
Mesela nerede bir tasarım harikası bir bina görürseniz anlayın ki o oraya şüphesiz bir amaç doğrultusunda yapılmıştır yani. Evladım senin amacın ne mesela? Ha? Yok yok sen.
Anlayamadım hocam.
Ya dersi dinlemiyorsun ki sen ya.
Aa, olur mu hocam? Benim kulağım sizde ya.
Beynin nerede?
Çok, çok teessüf ediyorum hocam.
Otur. Teessüf ediyormuş. Bu hayatta amaçsız hiçbir şey yoktur çocuklar. Gir.
Hocam dersinizi bölüyorum ama müdür bey Berk ve Cüneyt'i istiyor da.
Hayırdır inşallah.
Cüneyt'le Berk.
Oğlum bak bu sefer kesin çakacak. Ben çok tırsıyorum.
Susar mısın?
Çıkın hadi çıkın. Amaçsızlar sizi.
İyi dersler hocam.
Lan arkadaş, o kadar kumar borcunu börek satarak nasıl ödeyeceğiz ya? Adama söylerken ben bile inanmadım. Eskiden olsa kardeşimiz gelip kurtarıyordu da. Şimdi yok. Yine hayat zor olacak. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Börek getirdik.
Tamam, buyurun şöyle.
Eyvallah.
Ahiret inancı insanı öldükten sonra ne olacak düşüncesinden uzaklaştırır ve o korkudan kurtarır. O yüzden de çok önemlidir çocuk. Ne var evladım ya?
Hocam müdür bey Fuat ve Deniz'i de istiyor.
Fuat'la Deniz. Ne oluyor ya? Allah Allah. Ya hadi çıkın bakayım.
Anlamadım ki.
Göksel abi ziyade olsun, bereketli olsun. Kaçtım ben abi. Kolay gelsin.
Ya Şevket biraderim, benim memlekete gitmem icap ediyor da burayı devredebileceğim birini tanıyor musun? Ya da belki kendini düşünebilirsin. Bak, aklında bulunsun diye söylüyorum.
Var ya, tam tüccar adamsın ha. Bir börek getirdik, ayaküstü kantini bize kilitledi değil mi? Abicim ne işim olur benim kantinle ya? Ben zaten okul ortamını oldum olası sevmem. Öğrenciler mi öğrenciler. Yok abi benlik bir iş değil bu. Mümkün değil.
Efendim? Hemen getiriyorum müdürüm.
Şuraya bak. Şey abi.
Hazır.
Oğlum nerede kaldı bunlar ya?
Tamam sakin ol, gelirler şimdi.
Ha, geç kalacağız.
Neyse abi kaçtım ben.
Abi 2 dakika şuraya bakıver, ben hemen geliyorum. Müdüre çok acil tost götürmem lazım.
Hayda abi senin bakacak bir adamın yok mu?
2 dakika hemen geliyorum.
Allah Allah. Adama bak kantini bize kilitledi gitti harbiden ha.
Abi bir kaşarlı tost alabilir miyim ya? Bana da bir karışık bir de Nescafe.
Oldu. Başka bir arzunuz var mı?
Başka da bir şey yok. Allah Allah ya.
Tiplere bak sanki mekan basmaya gidiyorlar. Hareketler falan çekirgeler. Harbiden bize kaldı kantin değil mi? Ne anlarım tost yapmaktan ya?
Bir karışık tost lütfen. Tost istedim. Allah Allah. Bir karışık tost verir misiniz lütfen? Allah'ım nereden buluyor bunlar beni? Pardon, siz yeni mi işe başladınız acaba? Ha? Size söylüyorum, duymuyor musunuz? Allah'ım deli midir nedir ya?
Banu Hocam.
Buyurun.
Banu.
Şevket biraderim. Şevket birader.
Hı. Abi kaç para dedin sen bu kantine?
Neye dedim?
Kantine diyorum, kaç para diyorsun?
Bir şey demedim ki de.
Niye demiyorsun abi? Niye zaman kaybediyoruz ya? Söyle kaç para?
200 bin.
Yuh! 200 bin mi?
200 bin.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
1000 öğrenci var ama burada.
Bin öğrenci var da 200 bini burası nasıl çevirecek abi? 200 bin kurtarıyor mu burası ya?
Kurtarır, kurtarır.
Bitmiyor lan ders. Kafayı yiyeceğim. Ne zaman çalacak bu zil ya? Of. Çocuklar, unutmayın ki bilim nasılın cevabını, din ise nedenin cevabını arar. Gir.
Ya hocam rahatsız ettim ama müdür bey Fatih, Ali Cenk ve Arda'yı da istiyor.
Hoppala. Ne oluyor ya? Sınıfta erkek bırakmadı bu müdür. Hakan'ı çağırmıyor mu?
Yok hocam onu çağırmıyor.
Allah Allah. Çıkın bakayım.
İyi dersler hocam.
Sağ ol. Ne dolap çeviriyor lan bunlar?